Günaydın dostlar. İlk kez bir motovlog çekmeyi deneyeceğim size. Evet arkadaşlar, bu motor yüz yirmi beşlik. Max gördüğüm hız yüz kırk ama şu demir ibresi şu an gösteremiyorum ama on ikiye kadar gidiyor. on beşe, on beş olsa on beşin oralarda vurduruyordu böyle yani. Tabii hızlı zamanlarımızda yapmıştık onu. on ikinci sınıftayken. Oo, Fermas'a geldik bebeğim. Bir gün şu Ferrari'lerden biri benim olacak. Aga buradayım. <laughs> Yok lan. beş kilometre, beş otuz pace, yaklaşık on bir kilometre bölü saat ediyor. Bakalım ne yapacağız şu an. İlk adımlar.
Biz yapamayacağız sanırım.
Aga zorlayalım ya. Olur. Tamam, bir şekilde tamamlarız. <laughs> Aynen, aynen tamamlarsın. Oğlum senin hayatında koşmuşluğun mu var lan? <laughs> Allah'ım yarabbim, girdi beş otuz pace'e ya. Hocam ne kadar oldu? bir yirmi sekiz, çok güzel. İyi lan, tamamlarız biz bunu. <laughs> Hasan maalesef ikinci kilometre civarlarında pes etti. Baba comeback attı. Bitireceksin. Bitireceksin aga.
Köşede duracağım.
Her şey mental, gel. Durma.
Değil oğlum.
Aga durma.
A few moments later.
Dostlar maalesef dört nokta yetmiş altı kilometre kala ben de bıraktım. Muhtemelen şey diyeceksiniz, iki yüz kırk metre kalmışken bırakılır mı? Bir öksürdüm, kusmuk geldi falan filan. Bir şeyler oldu. Dedim bırakmanın vakti geldi. Bir de zaten beş buçuk pace'i yakalamışız. Sonunda çok hızlandılar. Allah bilir beşe falan indirecektiler yani pace'i. O kadar koştuktan sonra depar atmaya dayanamadım. Neyse bir dahakine koşarız artık. Oh! Denize girme vakti. Sonra da calisthenics. Sonra da güzel bir kahvaltı. Daha ne olsun baba. Ne oluyor lan?
Hayda. Hasan kardeşim bana kahvaltı hazırladı.
Bombastik bir omlet ve Halil'in simidi. Bir de çay.
Simit.
Çay önemli abi.
Simit bayatmama ya. O dünden kalmamıştır da.
Dünden mi kalmış?
Bak bir sen ona.
Dünden kalmış a**ım taş gibi.
<laughs> Aga okulu hiç bu açıdan görmemiştim. Çok güzel gözüküyor. Abinin iddiası, abi fren tutmaz mı diyorsun? Bakalım tutacak mı? Çok güzel araba ya. Hop, <laughs> önü kalktı. Dostlar, lastik tamir sekansına hepiniz hoş geldiniz. Ustamız burada lastiği güzel bir şekilde çıkarıp sonra lastiği janttan çıkarıyor. Ondan sonra jantın içini güzel bir şekilde sildikten hemen sonra lastiğin içini boya benzeri bir sıvıyla kaplıyor. Tam ne olduğunu anlayamadım. En son aşamada da yamasını yapıyor ve işimiz burada bitiyor. Baba Cuma Akanzi. Çok iyi olay, yemin ediyorum. Levent Barbaros Hayrettin Paşa Camii'den dev hizmet. Limonata çeşmesi. Tadı da güzel ha, fena değil. Lan böyle bir şey yapmak nasıl aklınıza geldi? Yemin ediyorum böyle marketing içecek şirketlerinde yok ya. Evet efendim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size tam bir öğrenci evi için tasarlanmış, hem fiyatıyla hem basitliğiyle efsane, müthiş olan hem de protein oranıyla müthiş olan bir tarif vereceğim. İlk olarak burada bir kilo tavuğum var gördüğünüz gibi. Dilimleyeceğim. Maalesef kesme tahtam yok.
<laughs> Öğrenci evi.
dört tane kesme tahtam vardı. Sıfır şaka. Hepsi küflendi. Bunları jülyen mi deniyordu buna aga?
Yani ben benim bilmemi mi bekliyorum bunu? <laughs>
<laughs> Çok da böyle ince olmasına uğraşmadan hafif böyle kalın bırakacak şekilde kesiyoruz. Çünkü böyle içi sulu sulu kalacak, güzel olacak. Yani çok ince yaparsanız bu sefer kıyma gibi olur. Ve bu arada şerit şerit kesmek de önemli. Çünkü kuşbaşı falan keserseniz, böyle küp küp yaparsanız aynı efekti vermez ağzınızda. Bu yemeklerin ben tekstürüne çok önem veriyorum bu arada, haberiniz olsun. Yerken sadece ağzınızda bıraktığı tat değil, onu çiğnerken ne hissettiğiniz falan da çok önemli. Bu tarifi arşa çıkaracak çalışmayı şimdi yapıyorum. Şu şunu. Bu mübarek bir şey bu. Kajun. Hiç acımadan, hiç elimizi korkak alıştırmadan döküyoruz derken zaten baharat yoğururmuşçasına karıştırıyoruz. Şunu direkt bir boşaltalım içine. Hepsini yere temas edecek şekilde diziyoruz. Arkadaşlar tavuğumuzu dizdik. Adeta bir sanat eseri oldu. Gel bakayım şimdi buraya. iki yüz derece, yirmi beş dakika tamamdır. Bu işin ilacı bu. yirmi beş dakika sonra görüşürüz. Bak. Evet arkadaşlar, yirmi beş dakikanın sonuna geldik. Zaferci'nin yorumunu alacağız şimdi.
Böyle bir şey yok ya.
Sana hayatındaki en karizma videoyu çektim şu an, biliyor musun? Müsaadenizle.
Oğlum
Üzmek istemem inan seni.
Üç erkeğin birlikte yapacağı en iyi aktiviteyi yapmaya geldik.
Manifest!
Manifest! <laughs> Çok heyecanlıyım şu an. Plaka yerli var, çok güzellik yok, yerli verdi var, eski hali var.
Salam alaikum. Hands up in the front. Let's go.
Rize'ye amcam vefat etti. Amcamın amına koyayım. Ulan miras kaldıysa.